Ankara Tem'de gözaltındaki kadınlara kezzap işkencesi. Cezaevinde sekiz mahkuma bir maske. Pakistan'da yolcu uçağı şehir merkezine çakıldı. Günün haberleri başlıyor. Osmaniye İkinoğlu T tipi kapalı cezaevinde geçirdiği bağırsak kanaması sonucu sık sık hastane ve cezaevi arasında mekik dokuyan ağır hasta tutuklu Sabri Kaya hakkında tahliye kararı verildiği gün getirildiği hastanede hayatını kaybetti. Kalbi yüzde yirmi beş çalışan Kaya, Mart ayı sonlarında kalp krizi ve beyin kanaması geçirmiş, üç kez yoğun bakıma alınmasına rağmen durumu iyi denilerek tekrar cezaevine götürülmüştü. Sabri Kaya altı Mayıs haftalık telefon görüşmesinde ailesini arayarak artık dayanacak gücüm kalmadı, ben öleceğim sözlerini kullanmıştı. Geç kalınan tahliyeden yetkililerin sorumlu olduğunu söyleyen Kaya'nın avukatı İlhan Öngör, bir ayda yirmi kez kriz geçiren Sabri Kaya'yı bu hale getiren devlet aklı ve bürokrasisidir. Bunu sadece ihmalkarlıkla dahi açıklayamayız, göz göre göre bu sonuç ortaya çıktı. Anayasa Mahkemesi'nin infaz erteleme ve tedavi edilmesi talebimizi ambulans kapıda bekliyor gibi bir gerekçeyle reddetmesi sonucunda gelinen nokta budur. Kapıda beklediği iddia edilen ambulans Sabri Kaya'yı iyileştiremedi. Kendi gözetimi altında bulunan Sabri Kaya'nın hayat hakkını devlet koruyamamıştır ifadelerini kullandı.
Kaynaklı olarak e, sürekli bu hale geldi. Hani tabiri caizse göz göre göre e, bu sonucun olabileceği ortaya çıkmasına rağmen devlet yetkilileri, cezaevi idaresi, hastane yetkilileri sadece süreci geçiştirmeye çalışmışlar. E, basit tedavilerle, ilaç tedavilerle süreci geçirmeye çalışmışlardır.
İnsan Hakları Derneği de Sabri Kaya ile ilgili açıklamasında hapishanelerde benzer durumda yüzlerce mahpus olduğunu kaydetti. Kadına yönelik şiddetin sembolü kezzap atma saldırısının bir benzerinin Ankara TEM Şube'de gözaltındaki kadınlara uygulandığı ortaya çıktı.
Ben Esra Yurt, Ankara TEM Emniyet'te psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kaldım iki bin on yedi yılında.
İşkenceye maruz kalan isimlerden Esra Yurt, Ankara Terörle Mücadele Şubesi'nde gözaltında kaldığı beş gün içinde yaşadıklarını Bold Medya'dan Sevinç Özarslan'a anlattı.
Size dedi bizden bir hatıra bırakmak istiyoruz. Daha sonra o elindeki, onu böyle sanki Ebru yapar gibi önündeki kağıt mı kumaş mı çok anlayamadığımız bir şeyin üzerine fırlatınca o hemen büzüştü. E tabii dehşet verici bir görüntü. Orada biz onun bir kimyasal bir şey olduğunu anladık.
Şubat iki bin on yedi'de evinde gözaltına alındığını söyleyen Esra Yurt, savcının çağırıp önüne koyduğu listeyi imzalamayı reddetmelerinin ardından alındıkları odaya giren iri kıyım sarışın bir kadın polisin bizi unutmamanız için bir hatıra bırakmak istiyoruz diyerek el ve ayaklarına kezzap döktüğünü anlattı.
Aklına isim gelenler varsa dedi dışarıya alabiliriz. İsim gelmeyenler, ısrarla aklına isim gelmeyenler varsa burada kalabilirler dedi. sekiz on tane kişi gitti. Biz birkaç kişi kaldık. Ayağımı, sol ayağımı aldı ve şiddetle masanın üzerine e, vurdu ayağımı. O elindeki şeyi ayağımın, sol ayağımın altına sürdü. Tabii müthiş bir e, acıydı. Yani ben kolay kolay e, acıya göre şey gösteren, tepki gösteren bir insan değilimdir ama o anda gözümden gelen yaş boşaldı.
Esra Yurt ertesi gün sağlık kontrolüne giderken bir başka kadın polisin bir tomar anahtarın olduğu anahtarlığı hınçla yüzüne vurduğunu, rapor istediği kadın doktorun söylediklerini ise hayatı boyunca unutmayacağını söyledi.
Tabii o anda ben ömrümde suratıma öyle bir e, şiddet hiç görmedim. Yani öyle bir şiddet hiç yaşamadım. Suratımda patlayan bir şiddet.
Beş günün sonunda çıkarıldığı mahkeme tarafından denetimli serbestlikle bırakılan Esra Yurt, bir yıl boyunca ayağındaki acıyla ve izle yaşadı.
Çok canım yandı. Yani istediği o tırtıklı tarafları yüzümü çizdi. Yüzüm anında zaten kıpkırmızı oldu. Beyaz tenli bir insan olduğum için hemen kızardı yüzüm.
İşkence sonrası ortaya çıkan huzursuz bacak sendromu nedeniyle yine bir yıl gece gündüz uyuyamadı.
Ve hemen onun akabinde zaten iki üç dakika içerisinde ben doktor Kaya'nın karşısındaydım.
Yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle Türkiye'den sürgüne zorlanan dört çocuk sahibi Esra Yurt ve ailesinin çarpıcı hikayesinin tamamı Bold Medya Haber sitesinde yer alıyor.
Ee, ve ona göz
H D P Milletvekili Feleknas Uca, Bayburt M tipi cezaevinde sekiz mahpusa bir tane maske verilerek bu maskeyi aranızdan konuşan kişi taksın dendiğini belirtti. Konuyu meclis gündemine taşıyan Uca, Adalet Bakanı Gül'e soruşturma başlatılıp başlatılmayacağını sordu. Soru önergesinde cezaevlerinde koronavirüsü salgına karşı alınan önlemlerin yetersiz olduğunu belirten Uca, cezaevlerinde koğuşların dezenfekte edilmemesi ve yemek dağıtımlarının hijyen kurallarına dikkat edilmeden yapılmasının nedeni nedir? Mahpusları ölümle burun buruna getiren bu hak ihlallerini durdurmaya yönelik bir çalışmanız mevcut mudur diye sordu. Diğer yandan Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı, Silivri Ceza ve İnfaz Kurumlarında ismi açıklanmayan bir hükümlünün koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Savcılığın açıklamasına göre cezaevinde virüs tespit edilen hükümlü ve tutuklu sayısı seksen ikiye yükseldi. Pakistan Uluslararası Hava Yolları'na ait Lahore Karaçi seferini yapan yolcu uçağı Karaçi şehrinde bir yerleşim alanına düştü. doksan bir yolcu ve sekiz mürettebatın bulunduğu uçaktan sadece iki kişi kurtulabildi. Uçağın düşüşü bölgedeki bir güvenlik kamerasına yansırken yerleşim bölgesinden paylaşılan görüntülerde de çok sayıda evin yıkıldığı görüldü.
Pakistan Uluslararası Hava Yolları yetkilileri pilotun hava trafik kontrol kulesine uçağın motorlarının arızalandığını söyleyerek acil durum çağrısı yaptığını, ardından irtibatın kesildiğini açıkladı. Kanser tedavisi annesine pasaport verilmeyerek geciktirilen ve son anlarında tek isteği yanında olmasını istediği babasına savcılığın izin vermediği Ahmet Burhan Ataç'ın anısına Kamerun'da su kuyusu açıldı.
Çok özlemişim paşam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Burhan Ataç. Su kuyusu açılmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Amin.
İnsan hakları aktivisti Natali Avazyan'ın önayak olması ile kendisinin Kara Efe diye seslendiği Ahmet'in anısının canlı kalması ve yaşatılması adına GoFundMe platformu aracılığı ile bir yardım kampanyası başlatılmıştı. Başlatılan yardım kampanyasına yapılan bağışlar sayesinde Ahmet adına iki ve Natali Avazyan adına bir adet olmak üzere üç adet su kuyusu açıldı. Anne Zekiye Ataç güzel gelişmeyi Twitter hesabından "Ahmet'imin ismi hiç bilmediği, görmediği yerlerde yaşayacak. Çikolatadan çocuklara neşe olacak inşallah" ifadeleriyle duyurdu. Kara Efe Ahmet Burhan Ataç'a iki bin on sekiz yılında kanser teşhisi konmuş ancak annesi Zekiye Ataç pasaport alamadığı için tedavi süresi gecikmişti. K H K'lı anne ve babanın çocuğu olan sekiz yaşındaki Ahmet, amansız hastalık ve ailesine yaşatılan zulümlerle iki yıl mücadele ettikten sonra yedi Mayıs'ta hayatını kaybetmişti.
Dün Almanya'ya yola çıktı. Dün hastaneden taburcu oldu zaten. Çok ağrıları var, hiç iyi değil. Ne olur beni yavrumdan ayırmayın. Ne olur Ahmet'in yanında olmam gerekiyor benim.